Niyet ettim. Niyet ettim. Niyet ettim.
Toprak Tur Umre kafilemiz şu anda Harem-i Şerif'e girmiş bulunuyor.
Allah rızası için.
Tavafa başlamak için hazırlıkları tamamlayan kafilemiz şu anda Umre tavafını yapmak üzere niyet etmektedir. Allahü Teala'nın beytine sağ salim selametle kavuştuk. Rabbimize hamd ediyoruz. Arzu eden bütün kardeşlerimize Allahü Teala'nın nasip etmesini diliyoruz. Kafilemiz itina ile ilerliyor. Kardeşlerimiz büyük bir aşk ve şevkle görevlerini ifa edecek olmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Yeryüzünün ilk mabedi olan Kabe-i Muazzama, tarihi Adem Aleyhisselam'a dayanan ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam tarafından Rabbimizin emriyle inşa ettirilen bu kutsal yapı, dünyanın her tarafından mümin kardeşlerimiz burada toplanarak hep birlikte Yüce Mevla'ya bağlılıklarını, dualarını arz ediyorlar. Biz de kafile olarak Rabbimize dua ve niyazımızı arz etmek üzere tavafa başlamak üzereyiz. İnşallah Rabbim yapacağımız tavafımızı ve bütün yapacağımız dualarımızı hakkımızda hayırlı olacak şekilde kabul eylesin. Bütün kardeşlerimizin bu tavaf meydanında tavaf eden, dua eden bütün kardeşlerimizle beraber hepimizin dualarını da Rabbimiz kabul eylesin. Allah'ım, Allah'ım senin rızan için umre tavaf yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul eyle.